Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi ben birazcık geç atlamışım ama hiç sorun değil. Şu yukarı çıktık mı alacağız. Kaydı açmayı unutmuşum çünkü biraz geç atladım. Olsun, ne yapalım. Burada bir adam var. Onu da aldım. Tamam. Vallahi geç atlamamıza değmiş arkadaşlar. Gerçekten değmiş. Sende ne var? O M4. M4'ü hemen alayım. Şuradan kar topunu alayım. Lazım oluyor sonra. Şu giden de ne vardı? Ona da bir bakalım. Tamam. Şu an full artı fullüz resmen. Sadece benim bir adet yeleğe ihtiyacım var. Yukarıda da yelek yoktu büyük ihtimalle. Bakmıştım. Aynen, yelek burada yok. Bir daha bakayım. Şuraya da bakayım. Burada da yok. Tamam. Olsun. Diğer tarafa gidiyorum artık. Hadi bakalım. Hop. Geldim. Geldim. Bir tanesini de gördüm. Tamam, o baygın. Onu direkt şöyle bir çekeyim. Diğerini de gördüm. Sana da geleceğim. Bekle. Bekle, sana da geliyorum şimdi. Hop. Aa, nasıl? Adama çok vurdum. Nasıl olur ya? Bayağı vurmuştum aslında. O da güzel döndü ama. Çok yanlış zamanda çatıya atladım. Ben onu sol tarafta sanıyordum da. Neyse. Normalde çıkardım arkadaşlar da geçiyor tekrar buradan. O yüzden çıkmayacağım. Bir şansımı deneyeceğim. Belki bir şeyler yapabiliriz. İntikam alabiliriz. Bakacağız artık. Şöyle şuraya doğru giderse benim için çok güzel olacak. Hadi bakalım. Adam hala orada mı? Şu an göremedim. Orada birileri var. Var da benim biraz uçmam lazım. Ay, o beni görmezse çok güzel olur. Fightlayacaklar mı? Galiba fightlayacaklar. Aa yok, takım arkadaşıymış bunların ikisi. Tamam. Tamam, biri baygın. Güzel. Birini aldık. Birini aldık. Diğeri nerede? Şöyle seni bir bitireyim de arkadaşım bir sinirlensin ufaktan. Oy, DBS varmış. Ver ver ver, her şeyi ver. Şu DBS'i de alırsak onun işi biter gibi. Ne diyorsunuz? Orada olduğunu biliyorum. Ay, bomba attı. Gördüm adamı da. Ama buraya çıkamıyor ki. Çıkabilse. Ah, bir de çıkabilse çok şey yapacak da. Vallahi intikamı aldık adamdan. Gerçekten aldık. Hadi bakalım. Az kişi kalmış burada. Siz hiç ölmemiş gibi farz edin. Ben ölmemiş gibi devam edeceğim arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şimdi bu diğer adamlar nerede? Bir tane ses duydum gibi oldu. Aynen öyle.
Şimdi bekle. Orada beklersen şu molotofumu bir alırsan çok güzel olacak. Ona nasıl oynayabiliriz? Ona nasıl oynayacağız? Adam gösterir mi? Vallahi aldık. Allah. Hop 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 hop. Tamam, seni de gördüm. Neredesin? Son anda adamı fark ettim. Son anda. O nerede? Ay, iki kişiler galiba. Gerçekten iki kişiler. Arkaya doğru gidiyor bir tanesi. Tamam, bir tanesini aldık. Bir tanesini aldık da diğeri de... Hop hop hop, blokluyor beni. Şuna bak, blokluyor beni ya. Tamam, burası temiz. Geri döndüğümüz güzel oldu arkadaşlar. En azından drop'u alıp gidebiliriz buradan. Vallahi yeniden doğduk gibi bir şey oldu. Güzel oldu ama. Tamamdır. Gideyim drop'umu alayım. Siz de o sırada beğenileri atmayı unutmayın. Şimdiden beğeni atan, abone olan herkese çok teşekkür ederim. Drop'um geldi. Şimdiki ne verdi bize? O 8x verdiyse güzel bir şeyler vermiştir. 2 tane AMR. Ne diyorsun?
I got supplies.
Resmen AVM mermisi kadar AMR mermim oldu. Ay böyle söyleyince biraz garip oldu ama siz anladınız. Neyse, tamamdır. Mis gibi lootumuz var şu an. Şu an bir dakika, başka birileri geldi. Bir kişi daha geldi. Seninle hiç oyalanmadan gideceğim kardeşim. Hiç kusura bakma. Vallahi seni şimdi hiç bulamam diyecektim ama botmuş. Seni bulurum. Botsam bulurum. Hiç sıkıntı yok. Hop şöyle bir ineyim. Neredesin? Tamam, onu da aldık. Artık gidebiliriz. Mis gibi lootumuz da var zaten. Vallahi döndüğüm iyi olmuş. Başka bir yere atlamadım iyi ki. Uçan geyiğimizle gidiyoruz. Hop hop hop, burada adamlar var. Allah! Biri de DBS de sıkıyor. Kardeş beni indirme. Vallahi inersem çok fena olur. Bak ben sana söyleyeyim. Beni indirme. Headshotçı geldi. Var mı başka headshot isteyen? Nerede bunun arkadaşı vardı bir tane. Buradan sıkıyordu. O nerede? Aa, gördüm bir tanesini. Aa, sana headshot gitmedi. Tüh. Neyse, ona başka bir yerden oynayacağım artık. Buradan oynamayacağız. Buradan vuramayacağız galiba. Gerçi AMR'miz vardı. Keşke AMR ile sıksaydım da. Olsun, başka bir oyun yapacağız ona. Hadi bakalım. Evet. Geldim.
Şimdik. Gel bakayım kardeşim sen. Şöyle seninle biraz oynayalım. Al bakayım şu bombayı. Bir tane de şunu al. Oh, tamam, mis gibi. Orada umarım patlarsın. Patlamadı mı? Vallahi patlamadı adam. Şöyle bir tane daha atayım o zaman. Buna patlarsın diye düşünüyorum. Aynen öyle. Hüseyin'cim sen tekrar mı geldin? Ah be Hüseyin. Olmadı. Bir dahaki sefere denersin. Ben gidiyorum. 12 kilimi aldım mis gibi. Devam. O ne? Oraya araba mı geldi drop'a? Motor geldi. Drop'ta bir motor gördüm. Alacağım onu ama önce bir hızlı bir gitmesi lazım. Hızlı gitmezse olmaz. Şurada bir duracağım artık. İn bakayım. Nereye gidiyor? AMR atmam yok mu ona? Hayır. Hop. Ay. Adama bak. Kaldı orada öyle. Ah be kardeşim be. Ben de bir tane AMR'ye vuramadım. Mermiyi bol buldum ya. İlla denk gelmeyecek arkadaşlar diyecektim. Bir adamdan ses var. Aa tamam. Bu bot herhalde. Sanırım bottu yani. Tamamdır. Burada işimiz bitti. Acaba adamda ne var? Bir onu kontrol etmek lazım. Adam motordan inince şaştı, kaldı. Ne yapacağını şaşırdı. Hop indim. Ne varmış sende? Ha, drop'tan bir şey alamamış sanırım. 556'larını alacağım ama bir korktum. Adam falan vardır diye. Şöyle bir etrafı kontrol edelim de. Alalım şundan 556'ları da. Tamam. Gidiyorum. 14 kilimizi aldık. Hadi bakalım. Oo, Tokiler yine dolu. Bir saniye ben bir şey deneyeceğim. Buradan adamı vurabilirsem. Vurdum. Ben oraya rushlarım. Hadi bakalım. Oraya rushlarım. Diğer adama sıkıyordu. O adam nerede? Göremedim. Aşağı atlayayım deme sakın. Sakın aşağı atlayayım deme. Bak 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 bak. Aşağı atlıyor. Hemencicik atladı. Alayım seni de. Sonra kurtarmasınlar boşuna. Buraya geldim. Şimdik. Diğer adam nereden sıkıyor? Onu göremedim. Galiba Skull'da. Gösterecek misin bugün? Dur şurayı bir kapatalım da sağlama alalım arkamızı. Tamam. Diğeri nerede? Bir yerden sıkıyordu ama nereden sıktığını göremedim. Hop arkadaşım gösterecek misin? Alo. Hop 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 hop. Adam buradaymış ya. Adam buradaymış. Göster bir daha. Hop. Aa.
Ay. Vallahi öleceğim diye çok korktum. Çok iyi vurdu adam da öleceğim diye çok korktum. Ne biçim sağ sol yaptı. Bu AMR de çok geç sıkıyor arkadaşım. AVM gibi değil. O kadar rahat oynayamıyorum AMR ile. Gelen giden var mı? Kastı biraz. Galiba buraya birileri gelecek gibi. Şöyle bir bakayım. Aa, orada bir araba durmuş. School'dan da sıkan biri vardı gibi geldi bana. Orada kimse yok mu acaba? Bilemedim. Şu karşı tarafta biri olabilir. Ah, adam duruyor. Ay, aldım onu da. Tam arabaya binecekti galiba. Tam arabaya binerken yakaladım. Başka biri daha mı var orada? Yo. Başka biri yok. Nerede bu millet? Alan burada değilmiş zaten. Buraya gelmez daha kimse diyecektim. Bak bak bak, biri beni oradan kesiyor. Şurada biri var ve beni kesiyor. Şöyle inceden vurabilirsem. Ay yedi. Vallahi çok güzel yedi. Göster kankam. Hadi. Bak arka buzum da gitti zaten. Şuraya bir dağımı yapayım da sonra sıkıntı çıkıyor. Tamam, dağımı yaptım oraya. Bu adam gösterecek mi bugün? Hadi bir AMR bulmuşum 40 yılın başı. Böyle ana silahımız AMR olsun. Göster. Göstermeyecek herhalde. Ben onun çatısına bir çıkayım. O göstermeyecek belli. Geliyorum. Oo, burada da bir adam varmış. Allah Allah. Adama bak. Durmuş burada. Hop. İndim. Şimdik. Nereye gidiyorsun? Bak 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 bak. Hop. Kardeş. Ne yapıyorsun? Seni şöyle bir alayım. Loot'unda ne varmış senin? Çok da fazla bir şeyin yokmuş. Şimdiki çatıya tekrar çıkalım. Geyiğimizi alalım. Sonra gidelim. Orada bir canavar kamyon durmuş. Adam koşuyor. Ay burada adamlar var. Bot mu bunlar? Adam mı? Hop. Sanırım adam. Ay yok, botmuş bunlar. Seni bir alayım. Seni alayım. Ah, onu vuramadık. Ne bu? Botlar Partisi mi? Botlar Partisi herhalde. O canavar kamyon orada mıydı ya? Ben onu görmedim gibi ama bilmiyorum. Allah. Hop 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 hop. Sakin ol.
Nereden sıkıyor? Nereden sıktığını göremedim adamın. Benim kaçmam lazım. Hop hop hop, sıkma. Ne olur sıkma ya. Benim sana bir zararım yok. Ama şimdi olacak. Öldüremedin ya. Sıktın öldüremedin ya. Şu an pişman olacaksın sıktığına, biliyorsun değil mi? Arkadan da bir adam geliyor. Bu bot. Tamam. O nereden sıktı? Buggy. Hop. Ay. Ay. Bir tane daha ye. Hayır ya. Bir tane body yedi, ne güzel. Tek yese var ya şaşarım. Gerçekten şaşarım tek yese. Bu nereden sıktı? Göremedim ki onu. Uçan geyiğime gitmem lazım benim. Ha, göstermeyeceksin. Tamam. Ben de sana farklı şekilde oynarım. Allah. Farklı şekilde oynarım o zaman. Oo, tepede adam var. Bir dakika. İlk başta onu bir almam lazım. O tepedekini bir oynamam lazım. Dur bakayım şurada geyikçim. Hop. İn bakayım. Nereden sıkıyor? Bunların nereden sıktığını göremedim. Şuraya bir geçeyim. Belki buradan görürüm diyecektim. Gördüm. Ah be! Şu AMR'yi var ya, bir daha almayacağım galiba. Ah tamam, onu baydık. Diğer arkadaşı nerede? Bütün mermilerini bitirdik AMR'nin. Tüh. Bitirmeseydik çok güzel olacaktı. Ama bir daha AMR'yi almayacağım. Şimdi söz de vermeyeyim tabii de. Zaten M4'te de AMR gibi sıkıyoruz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şu ne yaptı? Çatıdan indi mi? İndi herhalde o oradan. Tam bilemedim ama şunların lootuna bir bakacağım. Oo, Skull'dan biri sıkıyor, gördüm. Gördüm onu da. Şuranın çatısına bir düşebilirsem. Bana mı sıkıyor? Vallahi bana sıkıyor galiba. Ah be. AMR ile vuramadık. M24. AVM yoksa, AMR'nin mermisi yoksa M24'ümüz var. Hiç önemli değil. Tamam. Şimdik. Hadi bakalım. Geliyorum, sana da geleceğim. Bekle. Hop, aşağı atladı. Nerede? Gördüm. Hoba, sen de öl. Ben gidiyorum artık. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Başka maça artık.
Şimdik 7 kişi kaldı, son 7. Bunlar nerededir acaba? Şöyle alana doğru gidelim de bir bakalım. 25 kilimizi aldık arkadaşlar. 25 kill için, win için beğenileri atmayı unutmuyorsunuz. Beğeniler önemli. Şimdiden beğeni atan, abone olan herkese tekrardan teşekkür ederim. Buradaki adam gitti mi acaba? Bu çoktan gitmiştir diye düşünüyorum ya. Kalmaz herhalde burada. Belki de School'daki bu olabilir. O, öndeki evlerde bir yerde bir ses duydum. Adam çatıda. Adam çatıda. Galiba öldük arkadaşlar. Galiba öldük. Allah! Vurmazsa beni çok güzel olacak. Yo, sıkmadı. Sıkmadı, sorun yok. Sıkmadı. Şuraya bir inişimi gerçekleştirebilirsem. İndik. Çatıdaydı, indi mi? Yo, hala orada. Beni galiba görmedi. Ya da bilmiyor, bilmiyorum. Arkamda, sağımda, solumda kimse yoksa şunu bir hop alayım şöyle. AMR'miz yoksa M24'ümüz var. Bu kadar basit. Tek mermi. Headshot. Hop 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 hop. Arka tarafta da bir adam var. Allah. Burada başka bir adam var. Bu bot herhalde. Bu bot da bir tane M24 de sıkıyor biri. Ama nereden sıktığını anlayamadım. Şurada bir yerdeydi. Aa, gördüm. Hop. Aa, nasıl yemedi o? Adam yemedi. Piklemeyecek herhalde. Sanırsam piklemeyecek. Şurada bir tane botçum vardı. Botçum gelir misin buraya? Seni ben alayım. Nereye gittin? Şimdi adam vuracak bizi. Gel buraya. Bu da benden kaçıyor. Fabrika hatası. Vallahi fabrika hatası. Başka bir şey değil. Hop, buradayım. Yanlış yere bakıyorsun. Buradayım. Bu son adamlar nerededir? Acaba neredesiniz? Şöyle kimseyi göremiyorum ama buralar lootlanmış. Bir tane adamı gördüm. Hop kardeşim, bana sakın sıkayım deme. Sakın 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 sakın. Sakın sıkayım deme. Bak seninle bir işim yok. Hop geldim. Neredesin? Aa, buraya geçmiş. Hop onu da aldım. Niye herkes tek tek kalmış ya? Nerede sizin takım arkadaşınız? Öldü mü hemen? İçeriden biri gelirse sıkıntı var demektir. Şuralarda kimsecikler yok. Nerede bu millet? Aa, bir buggy gidiyor.
Şu buggy'ye şöyle bir vuruş yapsam. Öyle olmadı. Şöyle bir vuruş. Yok. Olmadı. Olmadı. Olsun. Burada bir yerde durmuştu bu adam. Nereye gitti? Allah. Ay. Vallahi var ya. Gidiyorduk. Az kalsın gidiyorduk. Adam headshot attı direkt. Şu canımı bir fullleyeyim de. Aa, gördüm onu. Gördüm. Gördüm seni. Göster bir daha. Heh. Öyle kal. Kalsana öyle. Öyle kalsana. Niye uğraştırıyorsun beni? Tamam. Hop. Nasıl ya? Sadece headshot. Ya sadece kafasına sıktım. Nasıl headshot gitmedi? Bir dakika. Uçan geyikle drive-by atarak vuracağım. Geyik by. <laughs> Hadi bakalım. Hayır. Şöyle yapmam lazım. Allah. Olmadı. Olmadı. Aşağı inmiyor çünkü. Eğim aşağı inmiyor. Nerede bu? Neredesin? Hop. Gördüm. Hop. Tamam. Manyetik dayı. Seni de aldık. 30 kill ve win arkadaşlar.
Victory belongs to us.
Sanırım bu maç Buzul'un yeni modun kill rekorunu kırdık arkadaşlar. 30 kill, 4089 hasar. Çok güzel bir maçtı ve winimizi aldık. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Umarım keyif alırsınız. Videoya beğeni atmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.